MasterChef'te 21 Kasım Perşembe günü bu haftanın ikinci dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Olaylı gün. Semih ve Onur'un kavgası. Bakın balıkları nasıl rezil ettiler. Izgaranın içine düşüren mi dersin, çevirirken ızgaraya yapıştıran mı? Mehmet Şef adeta sinirden deliye döndü. Bakın bu haftanın ikinci dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Bildiğimiz gibi MasterChef'te son günler adeta kıran kırana geçmeye başladı. Gerek yarışmacılar yemek yaparken gerek ise kendi aralarında artık iyice gerginlikler had safhaya ulaştı. Durum böyle olunca da sürtüşmeler ve kavgalar kaçınılmaz oluyor. Mavi takım bu haftaya çok iyi başlasa da kendi arasında oldukça büyük kavgalar ediyor. Bunun da en büyük sebeplerinden birisi iki tane kaptanla çalışmaları. Semih bunu hazmedebilmiş ya da anlayabilmiş değil. Bu yüzden takım içerisinde sürtüşmeler oldukça fazla oluyor. Şefler bu haftanın ikinci dokunulmazlığında yarışmacılara balık avlattılar ve yakalanan balıklarla yemekler yapılacak. Bu yüzden bildiğimiz gibi Mehmet Şef balık alanında Türkiye'de en ünlü isimlerden birisi. Mehmet Şef'in en heyecanlı olduğu bölümlerden birisiydi. Fakat sinirden adeta deliye döndü. Neredeyse tüm balıklar ya yapıştı, ya yandı ya da yenmeyecek kadar kötü durumda. Bu yüzden şefler gerçekten bu hafta oldukça fazla sinirlendiler. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Bu haftanın ikinci dokunulmazlığını kırmızı takım kazanacaktır. Çünkü maviler daha kafadan balıkları çevirirken ızgarada kömürün üzerine düşürdüler. Kırmızı takımın da hatası büyüktü. Fakat en azından yenebilecek bir balık var. Bu yüzden haftanın ikinci dokunulmazlığını kırmızıların kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.